Merhaba arkadaşlar, Sanal Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şambali tatlısı yapacağız. Hadi yapılışına geçelim. Karıştırma kabımıza iki buçuk bardak sütümüzü alıyoruz. Üzerine iki buçuk bardak şekerimizi katıyoruz. Evet, bir güzel çırpacağız. Şeker güzel erinceye kadar. Şekerin iyi erimesi lazım içinde. Evet, şimdi altı su bardağı irmiğimizi karıştırma kabına alıyoruz. Klasik iki yüz milimlik bardak ölçüsü. Üzerine bir yemek kaşığı karbonatımızı koyuyoruz. Evet. Güzelce yoğuruyoruz şimdi. Yumuşak bir kıvamı olacak. Evet arkadaşlar, bunu güzelce yoğurup dolapta en az on dört on beş saat bekleteceğiz. Çok güzel kıvamlı bir tatlı oluyor. İçi yumuşacık. Ölçüsü birebir tutan tatlı. İyice yoğuruyoruz. Evet, şimdi ağzını kapatıp dolaba on dört on beş saat bekleme üzere gönderiyoruz. Evet, şimdi ertesi gün oldu. Evet, hamurumuzu alıyoruz. Bir güzel yoğuracağız yine. Tepsimizi hafif bir yağlayalım.
Evet, şimdi hamurumuzu yine biraz yoğuruyoruz. Tepsimize boşaltalım. Bu arada arkadaşlar videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı Evet, üzerini düzleştiriyoruz. Şimdiye kadar yaptığım şambali tatlılarına hiç benzemiyor arkadaşlar. Hakikaten çok güzel. İçi yumuşacık bir tatlı. Evet, kenarlarını da düzleştiriyoruz. Düzgün bir şekil verelim. Evet, şimdi dilimleri ayırıyorum. Bıçağımı dibine vurmuyorum arkadaşlar. Üstten iz bırakıyorum. Evet, bir de ortadan kesiyoruz arkadaşlar. Bıçağı dibine değdirmiyoruz. Şu anda fırınımı açtım. yüz yetmiş derecede ısınıyor. Evet, şimdi bademlerini diziyorum üzerine. Hafif bastıralım. Evet, fırınımıza veriyoruz. Tencerede şekerimiz var arkadaşlar. beş buçuk bardak şekerimiz var. beş bardak suyumu ekliyorum üzerine. Kıvamlı bir şerbet olacak. Karıştırıyorum.
Üzerine bir dilim limonumu ekliyorum. Kaynamaya bırakıyorum arkadaşlar. Bir on beş dakika kaynadıktan sonra ocaktan alacağım. Evet, şerbetimiz kaynadı. Kıvamı çok güzel. Evet, ocağımın altını kapattım. Şimdi biraz pişmiş olan tatlımı çıkardım arkadaşlar. Bıçağı dibine vurmamıştık. Şimdi dibinden iyice kesiyorum. Araları güzelce pişsin. Şerbetini iyice çeksin diye. Bir daha fırına veriyorum tatlımı. Evet, tatlımız hazır. Sıcak tatlımıza sıcak şerbetimizi veriyoruz. Evet, şerbetimi veriyorum şu anda tatlıma. Evet, tatlımız hazır. Şu anda içi çok güzel, yumuşacık görünüyor. Şerbeti kıvamında olmuş, çok güzel. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.